Hocam, kadının saz çalması günah mıdır? Rahmetli babam askerde bir arkadaşından saz almış öğreneyim diye uğraşmış, öğrenememiş. Bölükte başka birine satmış. Bölük denetlemesi oluyor. Sazı alan arkadaşının işte ranzasının başında duvarda asılı duruyor saz. Bölük komutanı gelmiş. Bu kimin demiş. Sazın sahibi sahiplenmiş. Benim komutanım demiş. Bir çal bakayım demiş. Tabii çalamamış asker. Komutan sazı vurunca kafasında kırmış askerin. Babamın anlattığı bir olay bu. Yaşadığı bir olay yani. Başkasının gördüğü bir olay değil. Bir belediye başkanı ile görüşmemiz esnasında belediye başkanı belediyeye hediye edilen eşyaları gösteriyor bir odada. Duvarda saz gördüm. Çalmayı biliyor musun? <laughs> Yok dedi, bu olayı anlattım. Dedi ki ya şuna bak dedi ya. Memleketin evladına insanların yaptığına bak dedi. Ne kadar düşüklük falan dedi. Şimdi saz çalmak bir eğlence aleti olması dolayısıyla bugün tabii sanat falan filan diye çok abartıyoruz ya. İnsanlığın başka değeri kalmadı, sadece sanat değeri kaldı kendisini gösteren. İnsanlık olarak kendimizi gösteremiyoruz. Yani şu adam kadar güzel, insanlığı sanat gibi insanlara gösteren birisi falan. Böyle bir şey yok. Yani adam o kadar güzel davranışlar sergiliyor ki sanat gibi, şiir gibi yani. Bunu anlatabilecek bir şeyimiz yok. Ama işte sanat, sanat, sanat diye çok abartıyoruz. Genelde de bu alanı hep böyle, hep demeyelim de çoğunluk itibariyle Türkiye'de karşıt görüş olarak temsil edici makamda görmüşler. Sanatçı muhalif olur demişler. Kim olursa olsun muhalif olur. Hanefilere göre bir hüküm söyleyeyim size. Bir kimse diyor, duvarda asılı bir müzik aleti görse, onu alsa kırsa, tazmin etmesi gerekir mi gerekmez mi diyor. Bunu tartışmışlar, gerekmez diyor Hanefilere göre. Çünkü eğlence aletini kırmıştır. Eğlenmek için mi geldik biz, kulluk için mi geldik? Tabii kulluğu eğlenceye dönüştürünce ikisi bir arada da olabiliyor yani. Eğlenerek de kulluk oluyor. Allah katında oluyorsa. Bu eskiden de çok tartışılan bir konuydu. İşte meşhur bir söz var. Şeytan bunun neresinde? Bir aptalın sözü bu. Genelde de zaten Osmanlı tarihine bakarsanız saz, türkü vesaire bu alan hep muhalifler tarafından doldurulmuş. Kim o muhalifler? Aleviler. Osmanlı Alevilere gördüğümüz kadarıyla sağlıklı yaklaşmamış. Onlar da kendini ifade etmek için bu alanı kullanmışlar. Sazlı, sözlü, türkülü. Bu Birlik FM radyo yani 96 yılından beri aşağı yukarı benim idaremde. Şöyle bir şeye karar verdik bir zamanlar. Halk müziği, sanat müziği yayınlayalım ama haber radyosu olalım. Bir arkadaşımız da vardı. Günlük bütün haberleri tarıyordu. Hatta sesleri kesiyordu, mixliyordu. Haberi verirken aralarda o sesleri veriyordu falan. Orijinal bir radyo olmuştuk Kayseri'de. O dönemde yahu yayınladığımız türkülere bakıyorum, %90 Alevi kültürün ürünü. Yani buradan Alevi Şii söylerken kötüley manasında söylemiyorum. Bir kesim kendisini oradan ifade etmiş. İçinde mesela işte şah diyor, bilmem ne diyor. Onları ayıklıyorum. Bunu yayınlamayın, şunu yayınlamayın. Aa, baktık ki bir sürü taraf gitti yani. Fakat ilahi gibi olanları da var. Onları daha çok ön plana çıkardık. Hatta bir ilahi sanatçısı vardı, şu an ismini hatırlamıyorum. Oturdu, bu türkülerden, ilahi formunda olanlardan bir albüm yaptı. Onu da yayınladık tabii daha sonra. Nihayetinde saz, söz bunlar eğlenceye hitap eden araçlardır. Şeytan bunun neresinde diyor ya, en çok sıkışabileceği yer şeytanın saz, söz o manada. İnsanın eğlenme tarafını gıcıklayabilecek, tahrik edebilecek bir araçtır saz. Ha siz dersiniz ki ya ben çalıyorum, hep Allah'ı hatırlayacak şekilde şeyler söylüyorum. Sözümüz yok. Ama arasında bir tane de işte Irak'ı şarap içilsin diye Gesi Bağları da çalıyorum derseniz o zaman kabul etmeyiz. Ve bu kültürün içinde öyle şeyler geçiyor ki cümleler, Allah'a isyan ve şirk. Arabesk kültüründe özellikle. Son zamanlarda popüler olmuş bir böyle çağdaş müziklerden bir tanesi. Yoruldum ben hayat. Yahu hayat kim? Sen kim? Allah kim? Hayatın içindeki yaratılanlar kim? Hayatı nereye koyuyorsun sen? Gelme üstüme diyor. Hayat gelme üstüme. Allah gelme üstüme demek bu yani. Ya bu kadar söylemesi de güzel. Söylerken de hoşunuza gider. Ama yoruldum ben hayat gelme üstüme dediğin an sen Allah'a hakaret etmiş oluyorsun. Hayat çünkü yaratılmış bir unsur Allah tarafından. Bizi Allah'a götürmek için araç olan şeyler mübahtır. Eğlenceye, dünyaya meylettiren şeyler haramdır. İkisi arasında olabilecek şeylerden de uzak durmak doğru olandır.